yeter, ayıp! El alemin toprağını almak, evini yıkmak ayıp değil mi? Nasıl olsa yıkılacak ana, yıkmasalar da su basacak. Koca hükümet barajı senin benim keyfime durur mu? Ben evimi yıktırmam, boğulsunlar suyun altında! Sen bilin! Senin niyetini de bilmiyorum sanma! Evi de satıp şehre yerleşelim, öyle mi? Öyle! Neyimiz kaldı şurada? Bir bu ev mi? Sonunda benim dediğime geleceksin ya, inşallah geç olmaz. Gelmeyeceğim, evi de yıktırmayacağım, duydun mu? Şehri de aklından çıkar, duydun mu? Sağır değilim. Sütü götürüyorum ben. Dur! Ana vallahi iyice dellendin sen! Burada kim bakacak benim Her suratıma? Her kopuk dolu! Bakarlar! Eskisi gibi mi? <laughs> Bir evlendi sonra ne bok yersen ye! Şehri de çıkar aklından, duydun mu? Beğendin mi? Geç kalma! <laughs> Bulaşma fena olur. Fena mı olur? Aa! Bulaşsın. Gel lan Bulaşma. Bulaşma demedim mi bu ulan sana ha? Bak bak bak. Hoşver Kesin artık kes. Bulaşma. Attınca şaka ediyor işte. <laughs> Hadi dağılın siz sen de uzak mı artık, hadi, hadi, hadi! Bıraksana ortamı! Eee, bıraktık hoca, sinirlenme! Kaç Hı -hı. defa söyledim sana... ...Şu delinin kamyonuna dokunma diye! <laughs> Şunu bir gün yolda kıstıralım, o uyuz kamyonu ile beraber! İstanbullu! İnşallah uzun yol işidir. Hanım. Buyur dilek hanım. <laughs> Vay, İşini mi bozdum İstanbul'da? He? <laughs> Uyma bu serseriye. Niye çağırdın beni? İş verdiler. baracak kum taşıyacaksın. O bata kamyonumu sürmem ben. Tuhaf adamsın İstanbullu. Başkası olsa bana ne der? Kamyon şirketin malı. Hani hep uzun yola verecektin beni. Benden daha çok seviyorsun kamyonu. Kıskanıyorum. Kendi elimle nakışladım ben onu. Günde yüz defa pis patakların içinde git gel git gel. Pis işleri sevmiyorum ben ya. Yarın öbür gün bir numara yapar, başka işe veririm seni. Gönlün evet. oldu mu? Kusura bakma arkadaş! Bok bir işe verdiler arkadaş! Bir gayret, şu bataklığı geçersek! Şimdi ayvayı yedik işte! mahsus yapıyor bu dilek karısı. Seni benden kıskanıyor. Kendi ağzıyla söylemedi mi? Sen de başımda dikilip durma be adam. Boşuna bekleme Nine. Seni götürecek halim yok. Nine değilim ben. Nesin peki? Bayana, bu ne güzel kız böyle. Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde. Kekliği ürkütmemeli. Anam bir duyarsa... Al yazmalı, bir dakika! Durursam bir daha kurtulamam. Biraz süt versene bacım! Sanki bebek de meme emecek, deli oğlan. <laughs> Eline ayağına düştüm arkadaş! Bu bataktan kurtaracaksın beni! Ulan çamur, bırak yakamızı! Hadi aslanım! Geliyor mu ne? Ah, kekiliği düz ovada avladım... ...Al yazmayı çam dalına bağladım... Şıkıdık kımıkıdık, şıkıdık kımıkıdık oynadım, şıkıdık şıkıdık, kımıkıdık kımıkıdık oynadım. Buyurun, gideceğiniz yere kadar götüreyim sizi. İstanbul'a mu ne? Dağ başında özel arabalı zamparalara döndük, iyi mi? Hadi atla, köye bırakırım seni. Anam beni sağ koymaz, uydurur. <laughs> bilecek mi, bilmeyecek mi? Binsem mi, bilmesem mi? Bilsem mi, bilmesem mi? Hiç mi gün görmeyeceğim ben? Binecek, binecek! Yüreğim kaydıysa günah mı? Anam da duyarsa duysun! başardık arkadaşım. Benim adım İlyas. Kamyonumun adı Aldırma Günü. Senin adın ne al yazmalı? Bizimle konuşmuyor arkadaş. Peki niye konuşmuyor? Ha? Bizi adam yerine koymuyor mu diyorsun? ziyanı yok. Gülüşü yeter bize. E, burada ineyim ben. Yarın aynı yerde, aynı saatte çamura saplansam yardıma gelir misin? Bilmem, orası yol, bir gören olur. Kalenin orada bekleyeceğim seni, al yazmalım. Adını söylemezsen gitmem. है <laughs> <laughs> aldın gene? Çabuk yıkan üstünü değiş, Daha köyünden görücü geldi! Çabuk kız! Affer bir daha kara sürmek yok! Af ver, yoksa böyle çıkarım, görücüyü görürsün ben! <laughs> Anam bu kız bellendi, tamam kara sürmek yok! Vallahi de yok, billahi de yok! <laughs> Allah benim belamı versin, Emi de vermiş zaten! Anam, ev verecek mi seni? Nereden biliyorsun sen? Görücü geldi bugün, Babamla da konuştular. Evlenecek misin abla? Bana söz bırakır mı anam? Evlenme! Niye? Evlenince gidersin. Gitmem! Gidersem seni de götürürüm ben. Ben büyüyünce şoför olacağım. Ben seni götürürüm. İstanbul'a bile götürürüm. Buna bir at takalım o zaman. Takalım! Ee, adı? Aldırma gönül olsun. Asya. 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 Asya! Aa! Asya. Kız nereye böyle selamsız sabahsız? Halime abladan masura alacaktım anne. Hani. Bu kadar süs uyuz Halime'ye mi? İstersen kara süreyim suratıma. Hadi defol başımdan. of! Canımdan bezdim vallahi. Evlenip gidiyorsun işte, kına yak. Sen yakarsın kınayı. Çabuk dön, yarın oğlan tarafı gelecek, hazırlık yapacağız! Oğlanınız başınızda paralansın. Al yazmalı gelmeyecek arkadaş. O bize gelmezse biz ona gideriz. Tamam, eve girdi. Sorarsa bende de kalmamış Hanife teyzeye gitsin. Olur. Ne konuşuyordun kız? Ben mi? Hiç! Defol git dedim! İyi demişsin! Taşı yapıştıracaktım ki kafasına! Barajcılar mı yollamış onu? Bilmem! Barajcılar yollamıştır! Akılları sıra beni korkutacaklar! Çıkacağım varsa da çıkmayacağım işte! Benim de böyle nakışlı bir kamyonum olsa,